280 milyondan fazla insan enfekte oldu. 5 milyondan fazlası hayatını kaybetti. Koronavirüs her ülkede her yaştan insana kabus oldu. 11 milyonluk Çin'in Wuhan şehri salgının başlangıç noktasıydı.
İlk vakaların tamamına yakınının ortak bir noktası vardı. Şimdi tel örgülerle çevrili Huanan et ve balık pazarı salgının sıfır noktası haline gelmişti.
Çin virüsün kaynağı olarak bu pazar yerinin gösterilmesinden rahatsız. İnsanlar bugün şehirde gündelik yaşantısına dönmüş olsa da 2 yıldır kapalı olan pazarın çevresinde halen görevliler nöbet tutuyor. Görevliler pazar çevresinde çekim yapan TRT Haber ekibine de müdahale etti. Bölgeden ayrılmasını istedi.
啊，没问题，我们这边给你登记一下。
Wuhan'da SARS benzeri bir virüs olduğunu duyuran ilk isim Doktor Li Wenliang oldu. Daha sonra Doktor Li işte çalıştığı bu hastaneden ifadesi alınmak üzere karakola çağrıldı.
Hakkında soruşturma başlatılan doktor çevresini dikkatli olmaya çağırdı. Ancak kendisi koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetti. İlk vaka sonrası Wuhan şehri 76 gün süren en uzun ve en sert karantinayı yaşadı. O günlerde yaşananlar zihinlerdeki tazeliğini koruyor.
就是会稍微
Karantinanın ilk 2 haftasında bazı zorluklar yaşamıştık. İnsanlar evlerinde olan gıdalarla idare etmek zorunda kaldı. Ancak 2 haftanın ardından evlere gıda gitmeye başladı.
社区都会主动的把物资送到。
6 aydır vaka görülmeyen şehirde bugün sokakta maske zorunluluğu bulunmuyor.
因为疫情已经过去了嘛，已经就是说，
Salgın çoktan bitti bile. Hatta bakacak olursak hayat artık tamamen güvenli. Tüm sosyal ve iş alanları da normal düzenli olarak çalışıyor.
购物什么的都很正常，一切平常。
Kent sakinleri zorunlu olmamasına rağmen maskelerini takıyor. Sıfır vaka politikası için çabaladığını duyuran Pekin, salgının kaynağı olarak gösterilmekten oldukça rahatsız. Birçok ülkenin bölgede araştırma yapılması için baskıları sonrası Çin, Dünya Sağlık Örgütü heyetinin pazarda inceleme yapmasını kabul etti. DSÖ araştırmanın sonunda 4 senaryolu bir rapor açıkladı. Buna göre en yüksek ihtimal virüsün yarasalardan insanlara aracı bir hayvan üzerinden geçtiği yönünde. Örgüt rapor sonrasında Çin'de ikinci bir araştırma talebinde bulundu. Ancak Pekin'in buna cevabı hayır oldu. Dünya 2022'ye koronavirüsün yeni varyantlarıyla mücadele içinde girerken Wuhan'sa yeni yıla sıfır vakayla girmenin çabasında.